Yayık Han, Türk ve Altay mitolojisinde su, ırmaklar ve göllerin tanrısıdır. Şimşekten yapılmış kamçısıyla gök gürültüsü ve şimşekle ilişkilendirilir. Büyük tufandan sonra göğe yükselmiş ancak yeryüzündeki tüm sulardan kopmamıştır. 17 ırmağın buluştuğu yerde yaşadığına inanılır ve şamanlara ruhsal yolculuklarında rehberlik eder. Dualarda sıkça adı geçer ve ondan yardım istenir. Yayık Han için düzenlenen törenlerden biri yayık kaldırmadır. Bu törende cansız nesneler kurban edilir. Ayrıca ilkbaharda hayvanların ilk sütü bulgurla karıştırılıp ırmaklara sunulur. Bu ritüel suyun bereketini artırmak için yapılır. Altay halkı ırmaklar taşınca "Yayık sudan çıktı" diyerek bu olayları onun ruhuna bağlar. Kazak ve Kırgız efsanelerinde Yayık Han, tepegözü kör eden kahraman olarak da bilinir. Su ve doğanın koruyucusu olarak toplumların gözünde kutsal bir yere sahiptir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.